Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar bugün arkadaşlar Pam çıkana kadar su içeceğim. Şöyle ah. Şöyle bakalım Pam var mı lan? Dur, eski değildir inşallah. Bakalım, aynen Pam var. Şöyle gördüğünüz gibi. Hadi ben başlıyorum. Olsa El Primo. Allah. Ya yazıklar olsun. Yani keşke bitecekti. Abi bunlar bana yetmez ki. Yanında iki pet şişe var şu anda. Lan çık artık, hadi. Hadi lütfen. Ama bak iyi hızlı çıkıyor. Bundan sonra tuvalete durun bir. Heh, başlıyorum. Karakter çık. Heh, çıkıyor. Ne çıkıyor? Ay bak çıkacaksa kupa yolu çıkıyor artık. Oğlum hadi. Çık. Heh, çıkıyor. Hem çıktı. Şu anda birinci pet şişe bitmek üzere. Çıkıyor, ne çıkıyor? Poco. Ay dur. Oy. Çıkıyor. Jack. Hadi çıkıyor. Abi daha. Dur, Nita var bir daha. Tabi gerçekte yapıyorum. Param olmadığı için. Ay peş, birinci pet şişe bitmek bitti şu anda neredeyse. Evet, birinci pet şişe bitti. İkinciyi açıyorum. Şöyle. Bir dakika, daha hangi kupa yolları var? Şimdi bir bakalım. Oho, dört tane varmış. Yo dur. Aynen dört.
Lütfen hadi ya. Arkadaşlar cuma günü çok güzel video geliyor. Cuma günü. Hazırlı olun. Hadi olmuyor. Lan bir karakter çık. Buradan büyük kutu. Aa bu şeymiş. Neyse tamam hadi. Hadi lütfen ya. Tamam. Hı. Tamam. Az önce annem geldi arkadaşlar. Şuradan bir büyük kutu açıyorum. Çık abi çık artık. Pam. Abi karakter de çıkmıyor. Ben biraz açacağım. Abi. Hadi çık. Ne çıkıyor? Hay senin o kadar beklettiğin, o kadar beklettin bir de bunu mu verdin ya? Ay o kadar beklettin bir de bunu verdi. Yazıklar olsun ya. Abi çık. Pam. Pam neredesin Pam? Pam neredesin? Allah lan dur gösterme. Oğlum. Başladım içmeye. Allah rızası için çık. Lütfen çık. Abi çıkar mısın artık ya? Ha çıkıyor ne çıkıyor? Neyse çıktı. Tamam abi son iki tamam tamam. İyi güzel. Ben daha içeyim de. Su içmeyi zaten çok seviyorum. Direkt gidiyor zaten. Diğerleri böyle başka tarzda şeyler açabilirim arkadaşlar. Lütfen artık. Çıkar mısın? Abi gıcık mısın ama çık. Şöyle basıyorum. Şaka mı bu hala çıkmıyor. Şu görüntümüzü değiştirelim. Değiştiremiyoruz mu? Ne? Colette Coins. Abi iki yüz kutu olunca bırakacağım. Şu anda doksan.
Belki video bitirir önceden. Arkadaşlar bitmeden önce buna yedi like atarsanız çok mutlu olurum. O zaman bitersin falan. Kendinden kapanırsa. Abi çıkar mısın artık? Şu anda bir tane... Aha çıkıyor. Hayır. Şu anda ne kaldı? Bir Jessie mi kaldı? Aynen. Jessie çok iyi bak. Jessie çıktı tamam. Artık bal, Barley kaldı. Sonra Süper Ender'ler iyiyiz tamam. Çık Barley. <laughs> mister P mi ya? Abi bir en iyi zaten mister P bir şey var. Mortis çıktı az önce. Hadi Pam neredesin ya? mister P al, Pam al. Ay, lütfen. Abi ikincisinin de yarısını bitirdim. Şu anda karnım içemiyorum. Abi lütfen. Dur bir dakika. Kaç kutu oldu? iki yüz kutu olsun. Oo. Tamam. Abi inşallah çıkar. Lan bu ne ya? Kesin Free Fire'ın odasına da. Oğlum video mu? Video bitmedi değil mi? Ha. Allah dur ha. Abi Allah rızası için çıkar mısın ya? Çık artık, karnım gitti. Lütfen çık. Oğlum çık lan. Abi üç yaz, üç. Bir tane büyük kutu açıyorum. Buna da dört yazması lazım. Hadi hadi lütfen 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 lütfen. Hadi çık çık çık. Abi niye çıkmıyorsun? Lan. Bunlar elli almaz. dört yüz. Oo. Ben bundan yüz yetmiş alsam dört bini üç yüz altmış. Tamam alıyorum. Tamam. Bir mega kutu beş aldı. Bir mega kutu daha altı yazar mısın? Şaşırtmak için bir tane büyük kutu. Son iki tane. Son iki. Allah. iki. Abi beş yazma lütfen ama. Lan abi beş yazdım. Bu ücretsizin ay <laughs> dedin. Lan oğlum çık. Abi çık ya. İçemiyorum daha. Abi daha içemem.
Yazıklar olsun sana. Ya bir de o kadar kutuda Penny çıktı ya. Karnım şişti lan. Lütfen çık çık. La oğlum. Lan üstüme döktüm biraz. De kaldı artık, çık ya. Abi kesin çıkmaz. Çıkmaz ki Pam. Abi çıkacağı yok. yüz elli beş. Allah rızası için lütfen çık. Şuradan bir büyük kutu. Dur yazı. Ya abi Barley niye çıkıyor ya? Abi üç yüz kutudan çıksaydın. Oha sekiz elmas. Lan dur bir tane daha açıyorum. Çıkmaz bundan. Lütfen çık lan. Abi bu ücretsiz kutudan niye hiç ben çıkmadı? Bir tane mega kutuyla çözüm. Şimdi ben kaç altınım var? üç bin. Şuradan direkt çekelim. üç bine ee, bir dakika. üç bin iki bin şuradan alırım. bin de şuradan. Şuradan dört yüz. Şuradan da dört yüz. Tamam üç bin. Hadi. Abi mega kutularda umudum yok. Hiç altı yazmadı şu anda. He. Son iki tane. Çık ya. Heh, af. Abi çabuk geç. Reklam boşa atladım. Çıkmıyor ya. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Çık. Allah rızası için. O ne oldu lan? Oo bayağı dakikaya geçmiş. Allah. Allah rızası için çıkar mısın? Video bitmedi değil mi? Aynen. Lütfen ya. Dur. Hızlı. Abi bu yetmeyecek ki. Ben biraz daha alacağım. Bu ne kendi kendine şey reklam alıyor ya? Ne veriyorsun ki? Bak bir şey vermedi. O kadar şey boşuna gitti ya. Allah'ım çık. Zaten az sonra video bitecek, kesin çıkmadı. Aynen. Son yirmi beş kutu valla.
Öleceğim, öleceğim. Abi niye çıkmıyor ama? Bir tane de reklam. Dur bir şuradan yine çekeceğim. Abi çık ya. Çık. yüz yetmiş oradan. dört yüz, dört yüz. O ben zararı sokarım. Şu iki bin olsun öyle. üç yazdı ne çıkıyor? <gasps> Yes be! Oh Allah'ım sana şükürler olsun. Pam çıktı. Lan neredesin ya? Oğlum sen neredesin? Dur usta. Neyse arkadaşlar. Buna yedi, yedi, tamam sekiz olsun. sekiz like atarsan çok mutlu olurum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.